Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta hileli Minecraft indirirsiniz. Yani ben Wurst Client kullanacağım. Onun için ilk önce Wurst bir dakika, Wurst Client burada en baştakine tıklıyoruz. Sonra buradan sürümümüzü seçiyoruz. Ben hangisini indireyim? bir nokta yirmi bir indireyim. Şöyle buradan herhangi bir tane seçebilirsiniz. Ben en yeni olanı seçeceğim. Tamam. Sonra buradan aşağı geliyorsunuz. Burada seçenekler var. Fabric indireceğiz. Buradan seçtiğiniz sürümü indirin. Şöyle. Tamam, ben bunu indirdim mesela. Şu an indi. Ee, bir şey gösterecek böyle zararlı gibi. Ben onu kabul ettim. Sonra burada Fabric A P I diye bir şey var. Bunu da indirin. Sonra yeni bir sekme açın. Bunu kapatabilirsiniz. Fabric yazın. Burada Fabric var. Fabric. Sonra buradan Download. Ha, burada Download var. Ben de Fabric olduğu için yani kaldıracağım. Ben çünkü Fabric nerede? Şunu kapatayım. Burada vardı. Neyse, dosyalarında bir yerimde bir yerde var işte. Burada var. Ee, sonra fabri fabriği açmadan önce e, fabriği kuruyorsunuz tabii, ben kurduğum için şu an gerek yok. Şöyle Windows R, sonra buraya AppData yazıyorsunuz. Mesela şu e, yüzde işaretlerini yapamadıysanız Alt yere beşe basılı tutarak yapabilirsiniz veya yapmak istemiyorsanız direkt AppData yazsanız oluyor. Sonra buradan Remaining'e geliyorsunuz. Burada tam oluyor. Şimdi bu Minecraft'a giriyoruz. Sonra burada aşağı bakıyorsun bakıyorsun. Burada modlar var. Modları açıyoruz. Burada benim hilem var. Fabric de var. Fabric A P I bunun çalışması için. Mesela dur, dosyaları açayım bir tane daha. Aç kanka. Şöyle indirilenler. Burada şu ikisini seçip buraya atabilirsiniz. Zaten bunlar aynı olduğu için gerek yok. Bunları ben siliyorum. Siz silmeyin. Bende var. Bu ne? Evet. Tam işte böyle.
Sonra bunları indirdikten sonra bakın şu fabriki de silmeyin. Buraları kapatıyorsunuz. Minecraft'ınızı açıyorsunuz. Tabii fabriği ilk önce indireceğiz. Wurst'u biz kaça kurmuştuk? bir nokta yirmi bir nokta bir. Fabrika açtık. Hatta dur Minecraft'ı kapatalım. Bende böyle bir şey var. Onu anlamadım. Neden oluyor? Neyse işte buradan sürümü seçiyorum. bir nokta yirmi bir nokta bir. Tamam, şurada install var. Şu an gözükmüyor. Ben de göremiyorum çünkü. Buna bastım. Şöyle yüklendi diyor. Tamam. Sonra geliyoruz. Buradan Minecraft'ı açıyoruz. İki tane Epic Games niye var ya? Neyse işte. Ben Craft Mine oynuyordum. Şöyle burada Fabric gelmemiş. Neyse. Yani burada Fabric olması lazım seçili. Tamam, oynaya tıklıyoruz. Riskleri anladım. Tamam, geçin bunları. Tamam, burayı oynadıktan bunu böyle başlamasını bekliyoruz bayağı. Sonra size ayarlarını falan göstereceğim bu hilenin. Bu hileyi fabriği engellemeyen sunucularda kullanabiliyorsunuz yani bu hileyi. Çünkü her yerde kullanabiliyorsunuz. Hatta göstereceğim birkaç sunucuda. Ama çok fazla arda arda hile açınca seni sunucu, sunucudan atıyor. Bakın şöyle. Yeni dünya. Heh. Rastgele girdim öyle. Bakın burada ben bir şeyler denemiştim. Şu köye doğru gitmiştim. Köyde golem falan spawnladım. Kendime bin tane totem vermiştim. Bayağı totem verdim kendime. Hatta nerede? Heh, bakın burada. Totemler nasıl yakıyor değil mi? Karakter bozuluyor ama bende. Tek bende mi oluyor acaba? Neyse işte böyle yaptık. Sonra burayı açıyorsunuz. Şöyle şunları bir kapatayım. E, H, alt, tak. Oraları da kapatayım. Burada hayvan gibi hile var. Bakın gördüğünüz gibi. Burada bakın. Bununla O P de alabiliyorsunuz. Ha, böyle bir şey oluyor. Ben bunu anlamadım. Normalde O P veriyor bu tüm sunucularda. Ha, anlamadım. Full bright böyle her yeri bembeyaz yapıyor. Sonra free cam gördüğünüz gibi. Bakın böyle her yeri görebiliyorum.
Sonra free cam'i kapatalım. Burada bir sürü şey var. Aa, flight bot. Bu ne dayı? Bunu kapatayım. O böyle. Sonra Kill Aura en iyisi. Kill Aura. Bu otomatik her şeye vuruyor. Öyle böyle yani. Bakın ben bakmıyorum, kendisi vuruyor. Öyle garip bir şey. Auto totemi açacaktım ya, bir dakika. Auto Auto to boşluğa basınca ne oluyor ya? Auto Heh, auto totem. Tamam. Şimdi elime kendi otomatik totem alacak böyle kendi elime. Böyle bayağı kolaydı. Şu an videoyu kapatabilirsiniz. Modunuz olmadıysa bana söyleyin. Olmadı böyle böyle diye. Slash video sıfır altı yüz. Hı. Gördüğünüz gibi mesela bir tane totem şey golem bulalım. Bakın totemlerim bitti, kendisi geliyor. Mesela dur şunları atayım. Bakın ben şu an almıyorum, kendisi şu sağ üstte de gösteriyor zaten. Ne oluyor dayı? Kendi X-ray de var. Böyle X-ray de var. Tüm herkes bana saldırıyor şu an. Hayvan gibi bir şey. Tamam işte çok kastırmayalım. Aslında kasmaz bilgisayar ama. Burada garip garip sunucular var. Mesela iki B iki T iki B diyorum ya. Hypixel Ama dur, şifrem gözüküyor. Aa dur. Dayı dur. Heh, bak gördüğün gibi burada hayvan gibi şey var da lütfen. Kill Aura. Hile yine kullanabiliyorsunuz. Forge O P burada açamıyorsunuz çünkü engelliyor. Mesela ne açalım? Ee, Carlos Build Battle. Ya neyse işte böyle bir şey. Ha. Hile böyle. Baya güzel bir hile. Meteor Silent diye bir şey varmış. Onu da gördüm. Neyse bu kadardı. Böyleydi. Başka ne göstereyim? Oyun tavsiyesi verin. Bekliyorum. Hadi bay bay.